Merhaba değerli arkadaşlar, yine şifalı bir e, bitki videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere çam yaprağı hakkında kısaca bilgi vereceğiz. Oldukça şifalı ve gerçekten arkadaşlar çok makbul faydaları olan bir bitki çam ağacı ve bunun iğne yaprakları arkadaşlar şu şekilde görmüş olduğunuz iğne yaprakları şifa kaynağı, şifa deposu arkadaşlar. Şimdi bunun e, şifalarının neler olduğunu ve nasıl kullanıldığını kısaca sizlere bilgi olarak aktaralım. Arkadaşlar hepimizin yakından bildiği çam ağacı görmüş olduğunuz ve bu ağaçların iğne yapraklarının arkadaşlar çay yapılarak birçok şifalı etkileri e, olduğu biliniyor. Şimdi bu e, yaklaşık dört beş yaşlarında bir ağaç arkadaşlar. E, buradan e, iğne yapraklarını alacağız bir, bir kısım ve bunun çayını yapacağız. Çayını yaparken de arkadaşlar şifalı özelliklerinden e, fayda, nasıl faydalanıldığını ve kullanım alanlarının nasıl olduğunu anlatacağız. E, bu ağaçtan arkadaşlar e, iğne yaprakları alırken dikkat edeceğimiz bazı hususlar var. Şimdi onları sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar, e, alacağımız iğne yapraklarının şifalı etkili maddelerin en fazla olduğu uç kısımlarda ve o yılın sürgünü olan taze, yani yeni sürmüş yaprakların olması lazım. Daha içlere doğru, derinliklere doğru olan yapraklardan alınması pek tavsiye edilmiyor. E, şu anda bulunduğumuz yer arkadaşlar bir ormanlık alan e, ve bir yol kenarı, ancak bu yol e, çok kullanılmayan bir yol. Yani bizim e, alacağımız şifalı bitkiler de e, özellikle egzoz gazının yoğun olduğu bölgelerden uzak, e, el değmemiş yerlerde olması lazım. Bu haliyle de arkadaşlar organik e, yapısının daha fazla olduğu e, bilinmekte. Şimdi en uçta bu yıl açmış arkadaşlar, mesela şu ağacın e, bir dalının en uç kısmında bu yıl açmış olan yapraklar, yeni yetişmiş olan yaprakları alıyoruz şu şekilde e, ve bunun arkadaşlar çay olarak kullanımı gerçekleştirilebilir bu şekilde. Evet değerli arkadaşlar, şimdi e, bunları bir miktar topladıktan sonra e, gidip arkadaşlar çayını yapacağız. Çayını yaparken de nasıl kullanıldığını ve faydaları neler olduğunu yine sizlere anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çam bir ağaç türü ve iğne yapraklı, kışın yapraklarını dökmeyen ve her dem e, şu şekildeki yeşil yaprakları bulunduran e, bir ağaç arkadaşlar. Gerçekten e, değişik, hoş bir kokuya sahip, e, içerisinde bulunan reçineden dolayı ve bu özelliğiyle de şifalı. Bu yapraklar arkadaşlar çay yapılarak e, şifalı çay e, olarak tüketimi oldukça yaygın. Özellikle Yüksek rakımlı yerlerde yaşayan vatandaşların bunu sürekli kullandığı ve buna bağlı olarak birçok şifalı etkileri sağladığını biliyoruz. Değerli arkadaşlar, çam yaprağında A ve C vitamini oldukça yüksek miktarda mevcut. Özellikle C vitamini, yine A vitamini de tabii ki. Antioksidan kaynağı ki arkadaşlar bu bağışıklık sistemini müthiş derecede güçlendiren bir özelliğe sahip. Yine tanen ve uçucu yağlar bakımından da zengin. Bu özelliğiyle arkadaşlar şifalı çay yapılıp e, tüketilebilen e, bir bitkidir çam ağacının yaprakları. Değerli arkadaşlar, çam e, ağaçlarından yapraklar toplandıktan sonra şu şekilde e, bu taze şekilde e, kıyılıyor ve şu hale getiriliyor arkadaşlar. Daha sonra da çay yapılarak tüketiliyor. Çayı bildiğimiz klasik bitki çayları gibi arkadaşlar. Kıyılan e, yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı çay bir bardak kaynamış suyun içerisine konuyor ve bir iki dakika karıştırıldıktan sonra beş dakika demleniyor e, ve bu, bu şekilde arkadaşlar hazır hale gelmiş oluyor. Değerli arkadaşlar, çam iğne yapraklarından e, yapılan şifalı çayın birçok e, faydaları mevcut. Bunlardan en önemli faydası arkadaşlar nefes açması e, ve yine akciğeri temizlemesidir. Bu özelliğiyle özellikle sigara içenlerin e, bu mutlaka bu çayı tüketmeleri lazım. Bununla birlikte arkadaşlar yaraları iyileştirmede ve yine romatizma ağrılarını dindirmede oldukça etkilidir. E, kuru inatçı öksürüğü anında kesme özelliğine sahiptir arkadaşlar. Yine zayıflamak için de e, bu çay e, içilmekte arkadaşlar. E, bir diğer faydası da ağızla gargara yaparak ağız ve diş sağlığını koruyor. Özellikle diş eti kanamalarında etkili. Değerli arkadaşlar, bu saydığımız faydaları elde edebilmek için e, çam iğne yapraklarından yapılan çayın günde iki bardak e, aç karnına, evet buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle aç karnına sabah ve akşam birer bardak içmemiz lazım. Bu şekilde az önce saydığımız şifalı faydalarını çok rahatlıkla elde etmemiz mümkündür. Arkadaşlar, bugün de yine Doğadaki Şifa kanalı olarak sizlere e, çam yapraklarının faydasını ve nasıl kullanılacağını anlattık. E, kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. İnşallah e, bu videomuz da faydalı olmuştur. Çam yapraklarını toplayarak kullanıp bu şifalı etkilerini e, elde etmeniz temennisiyle hepinize iyi günler.